Selam çocuklar. Yine güzel bir dersimizle karşı karşıyayız. Daha önce hayat bilgisi güvenli alanlar konusunu anlatmıştık. Şimdi güvenli alanlar konusuyla ilgili biraz etkinlik yapacağız. Güvenlikle ilgili evimizde, okulumuzda, bahçede güvenlikle ilgili sonrasında kısa bir test çözeceğiz çocuklar. Bana birlikte katılıp dersimizi işleyelim mi birlikte? Aferin size. Şimdi dersimize başlayalım. Güvenli ve güvensiz alanlar konumuzu kısa bir tekrar edelim. Hayatımızı tehlikeye atmamak için güvenli olmayan alanlardan uzak durmalıyız. Bu alanlar asansör ve merdiven boşlukları, binaların bodrum katları, inşaat alanları, su kanalları, çukurlar, su birikintileri ve süs havuzları olabilir. Oyun oynamak için çocuk parkları ve tehlikesiz alanları tercih etmeliyiz. Değil mi çocuklar? Daha önce anlatmıştık sizlere. Her zaman bizim için güvenli alanlar çocuk parklarıdır değil mi? Tehlikesiz boş alanlardır. Evet, devam edelim şimdi konumuza çocuklar. Burada bir etkinlik var. Etkinliğimizi hep birlikte inceleyelim. Ne görüyoruz burada? Güvensiz oyun alanları işaretleyin diyor çocuklar. Güvensiz oyun alanları hangileri olabilir? İlk resimden başlayalım. Çocuklar bu resimde ne görüyoruz? Bu resimde çocuklar oyun parkında oynuyor. Bizim için güvenli değil mi? O yüzden bunu işaretlemiyoruz. Burada oyun oynanabilir. İkinci resimde ne görüyoruz çocuklar? İkinci resimde gördüğümüz şey bir fabrika, bir çalışma alanı. Burada oyun oynayabilir miyiz hiç? Hayır. Evet. Burada oyun oynayamayız. Doğru bildiniz. Bunu işaretleyeceğiz o zaman. Üçüncü resim. Hmm, buradan bir şeyler akıyor. Pis bir su akıyor değil mi? Sanki kanalizasyon e, akıntıları gibi duruyor. Burada oyun oynayabilir miyiz? Hayır. Mikrop kaparız değil mi? Hele ki şu günlerde asla ve asla böyle bir davranışta bulunmamamız gerekiyor. Bu alan da güvensiz. Evet, burada ne görüyoruz? Bir havuz. Ama nasıl bir havuz çocuklar? Gördüğümüz kadarıyla çocuk havuzu. Sizin yüzebileceğiniz düzeyde bir havuz. O zaman burada ailemizle birlikte gittiğimizde yüzebiliriz, oyun oynayabiliriz. Yaz tatilinde tabii ki. Şimdi değil. Çok az kaldı çocuklar. O zaman burada da oynayabiliriz. Burası da bizim için güvenli. Evet, deniz kenarında kumların üzerinde oynayabiliriz. Bu da güvenli. Peki parkların içindeki havuzlarda oynayabilir miyiz? Oynayabilir miyiz?
Aferin, doğru bildiniz. Oynayamayız. Güvensiz bir alandır. Çünkü o havuzlar hem pistir çocuklar, hem de içerisinde ışıklar falan olduğu için, motor falan olduğu için elektrik olabilir. Bizleri çarpabilir. Hatta elimizi bile sokmamalıyız. Yabancı maddeleri havuzlara atmamalıyız, değil mi? O zaman bizim için güvensiz alanlar demin bahsettiğimiz noktalar. Bu üç tane noktamız bizim için güvensiz bir alan. Evet. Güvenli ise güvenli, güvensizse güvensiz yazıyoruz çocuklar. Hep birlikte okuyalım, beni takip edin. Merdiven boşlukları çocuklar güvenli midir? Merdiven boşluğu binamızdaki. Hayır, güvensizdir. Peki inşaat alanları? Güvensizdir. Peki binaların bodrum katları? Güvensizdir. Oyun parkları? Güvensizdir. Su birikintisi olan yerler? Özür dilerim, oyun parkları güvenlidir. Su birikintisi olan yerler güvensizdir, değil mi? O zaman burada sadece oyun parkları güvenlidir çocuklar. Şimdi devam ediyoruz. Doğru ise doğru, yanlış ise yanlış yazacağız çocuklar burada da. Evet, hep birlikte şimdi sorumuzu okuyalım. Beni takip edebilirsiniz. İnşaat alanlarında oyun oynamak ya da dolaşmak can güvenliğimiz için tehlikeli olabilir. Değil mi? Demin söylemiştik. Bir önceki videomuzda da bahsetmiştik. İnşaatlarda oynamamalıyız. O zaman doğru mu yanlış mı? Tehlikeli olabilir diyor. Doğru değil mi? Süs havuzlarında elektrik çarpma riski bulunabilir. Az önce söyledik. Doğru mu? Doğru. Oyun parkları ve okul bahçeleri güvenle oyun oynayabileceğimiz yerlerdir. Doğru mu? Doğru, doğrudur değil mi? Okul bahçeleri bizim için güvenlidir. Oyun parkları da güvenlidir. Su kanalları, su birikintileri ve çukurlar tehlikeli yerlerdir. Evet, su kanalları, su birikintileri ve çukurlar bizim için tehlikelidir. Asansör ve merdiven boşluğu olan yerlerden üzerimize bir şeyler düşebilir. Doğru mu? Doğru değil mi? Üstümüze bir şeyler düşebilir. Buralar oyun alanları değildir. Binamızın asansörleri, merdiven boşlukları. Evet, yeni etkinliğimize geçelim çocuklar. Doğru ise doğruyu, yanlış ise yanlışı. Hangi çocuklar doğru bir davranış sergiliyor çocuklar? Birinci çocuğu okuyalım. Onun adına ben size okuyayım. İnşaat alanında bulunduğumuz çivilerle oyun oynadık. Bulduğumuz çivilerle oyun oynadık. Oynamalı mıyız inşaattaki çivilerle? Bu çocuk doğru mu söylemiş, yanlış mı? Yanlış söylemiş değil mi?
Hava çok sıcak. Bu yüzden süs havuzunda yüzdük. Parktaki süs havuzlarında yüzmeli miyiz hava sıcak olsa bile? Yanlış değil mi? Diğer etkinlik, arkadaşlarımla oyun bahçesinde futbol oynadık. Okul bahçesinde futbol oynadık. Evet, okul bahçesi bizim için güvenlidir. Ve artık okul bahçeleri özellikle yaz aylarında da açık olabiliyor çocuklar. Gidip istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Hafta sonu hava sıcakken gidip okul bahçelerinde oynayabilirsiniz. Merdiven boşluğunda evcilik oynadık. Binamızın içindeki merdiven boşluklarında evcilik oynayabilir miyiz? Hayır, oynayamayız değil mi? Evet, aferin size çocuklar. Konu anlaşıldı herhalde. Şimdi e, güvenlik kuralları ile ilgili e, bir testimiz var. Bu testi çocuklar hep birlikte çözeceğiz. Hazır mıyız? Çok güzel. Ben soruyu okuyacağım. Kısa bir süre bekleyeceğim sizin doğru cevabı vermeniz için. Daha sonra cevabı söyleyeceğim. Aşağıdaki çocuklardan hangisi yanlış bir davranış sergilemektedir? A seçeneği mi? B seçeneği mi? C seçeneği mi? Hangisi yanlış bir davranış sergiliyor çocuklar? Verdiniz mi cevabınızı? Şimdi açıyorum. Hazır mısınız? B seçeneği değil mi? B seçeneğindeki çocuk yanlış bir davranış sergiliyor. Nereden gidiyor kaldırım dururken? Yoldan gidiyor. Şimdi ikinci soruya bakalım. Aşağıdaki trafik ışığı renklerinden hangisi hızlan anlamına gelmektedir? Hangisi hazırlan anlamına gelmektedir? Sarı ışık mı? Yeşil ışık mı? Kırmızı ışık mı? Hangisi hazırlan anlamına gelir çocuklar? Hemen cevap vermişsinizdir herhalde. Evet, hazırlanmak demek trafikte ilerlemek değil. Birazdan yeşil yanacak, hazır ol anlamındaki sarı ışığımız. Yeşil ışığımız neydi çocuklar? Evet, geçti değil mi? Kırmızı durdu. Evet, güzel. Aşağıdakilerden hangisi yangın tehlikesinde, hangisini yangın tehlikesinde ararız? Yangın olduğu zaman hangisini arıyorduk çocuklar? Numara neydi? Evet. bir, bir, sıfır. Yani itfaiye. Jandarmanın numarası neydi çocuklar? Evet, doğru bilenler oldu. bir, beş, altı. Polisin numarası neydi çocuklar? bir, beş, beş. E zaten ya, sorunun cevabını verdik. Yangın anında neyi arıyoruz çocuklar? İtfaiyeyi arıyoruz. Aşağıdaki trafik işaret levhalarından hangisi dur anlamına gelmektedir?
Verdiniz mi cevabı? Bakın bak bakın bakalım doğru mu cevap verdiniz? Evet, dur içinde de yazıyor değil mi? Baştaki işaret ne çocuklar? Dikkat. Ortadaki işaret ne çocuklar? Bisiklet yolu değil mi? Evet, bu konuları sınıfta hep birlikte işlemiştik. Tek tek anlatmıştık. Şimdi çok güzel bir tekrar yapıyoruz sizinle. Aşağıdakilerden hangisi tanımadığımız bir kişinin bize herhangi bir şey vermek istediğinde söylememiz gereken sözdür? Birisini tanımıyoruz. Size şeker vermek istedi. Ona ne dersiniz? A. Kesinlikle olmaz. B. Tabii alırım. C. Teşekkür ederim. Hangisini söylersiniz? Kesinlikle olmaz. Tanımadığımız insanlardan bir şeyler almıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi uzun süre izlediğimizde gözlerimize zarar verir? Bir televizyon mu? Bir radyo mu? Bir buzdolabı mı? Hangisini izleriz çocuklar? Tabii ki televizyon değil mi? Her şeyin fazlası zarardı. Devam ediyoruz çocuklar. Şimdi yedinci sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi sosyal medya gibi teknoloji bağımlılığına yol açabilecek bir cihaz değildir? Sosyal medya neydi çocuklar? Facebook, Instagram, Twitter. Belki büyükleriniz bunları kullanırken görmüşsünüzdür. Ee, aynı şekilde bakın oyun bağımlılığı da çocuklar birlikte oynanan online oyunlar var değil mi? Onlar da bağımlılık yapıyor. Hangisi bize bağımlılık yapmaz? Bir telefon mu? Bir tablet mi? Bir saç kurutma makinesi mi? Herhalde saç kurutma makinesinin bağımlılığı olmaz değil mi çocuklar? Evet, C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi güvenle oyun oynayabileceğimiz yerlerden birisidir? A. Okul bahçesi. B. Binaların bodrum katları. C. İnşaat alanları. Hangisinde güvenli bir şekilde oyun oynayabilirsiniz? Tabii ki okul bahçesi değil mi çocuklar? Okul bahçesinde oyun oynayabilirsiniz. Yukarıdakilerden hangisi okul yolu anlamına gelmektedir? Birinci seçenekteki işaret mi? İkinci seçenekteki işaret mi? Üçüncü seçenekteki işaret mi? Hemen aşağıya bakıyoruz. Hangisi ise o seçeneği işaretliyoruz. Eminim hemen buldunuz. Tabii ki C seçeneği değil mi çocuklar? Ve son sorumuz çocuklar. Son iki sorumuz. Aşağıdaki trafik davranışlarından hangisi yanlıştır? Otobüste ayakta durmak mı? Otobüste yerimizde oturmak mı? Emniyet kemeri takmak mı? Hangisi yanlıştır? Altı çizilen kelimeleri tekrar tekrar okuyoruz ki hata yapmayalım değil mi çocuklar? Çünkü yeni yeni test çözmeye başlıyoruz. Hangisi yanlıştır?
Evet, otobüste ayakta durmak. Çok güzel. Aferin size çocuklar. Ve son sorumuz. yüz on iki yani bir bir iki aşağıdakilerden hangisinin numarasıdır? bir bir iki düşünelim. Bir önceki dersimizde bunu işlemiştik değil mi? Acil yardım numaralarını hatırlamış, hatırlamış mıydınız? Anlamayanlar varsa acil yardım numaraları, acil yardım durumları videomuzu yeniden izleyebilir. Hem bir tekrar etmiş olursunuz. bir bir iki. A. Ambulans, B. Polis imdat, C. İtfaiye. Tabii ki ambulans değil mi çocuklar? Diğerlerini hatırlayalım. Az önce söyledik. Polis imdat kaçtı? bir beş beş, yüz elli beş. Polis imdat, itfaiye neydi? Okulumuza da gelmişti hani. Tatbikat yapmıştık, yangın söndürmüştük değil mi? İtfaiye neydi? bir bir sıfır. Çocuklar, dersimiz burada bitti. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güvenli alanlarda, güvenli yolculuklarda, güvenli insanlarla buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.